Milletimize iyilik üreten, Dosteli kuruluş olarak beş milyondan fazla vatandaşımızın sıcak yuvasının mimarı olduk. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ olarak yıllardır dar gelirli vatandaşlarımız için sosyal konutlar inşa ediyor, onları kira öder gibi ev sahibi yapıyoruz.
Yıllarca kendisini kimsesiz, sahipsiz hisseden dar gelirli vatandaşlarımız hamdolsun bugün TOKİ sayesinde modern, kaliteli, sağlıklı konutlarda oturuyor, geleceğe çok daha güvenle bakıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın evi olmayan alt gelir grubu tek bir vatandaşım kalmayana dek bu projeleri yapacağız talimatları doğrultusunda yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Evlerimizin temeline umudu, harcına yaşam sevincini ekledik. Projelerimizde geleneksel mimariyle modern mimariyi harmanlıyor, kültürümüz, tarihimiz ve geleneğimizle geleceğin şehirlerine imzamızı atıyoruz. Kentlerimizi dönüştürüyor, milletimizin yaşam kalitesini yükseltiyoruz. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere ülkemizin her yerinde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı kentsel dönüşüm hareketiyle geleceğe daha güçlü hazırlanıyoruz. Deprem, sel, yangın gibi doğal afetlerde TOKİ olarak hep vatandaşlarımızın yanı başında olduk. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de deprem mağduru ailelerimizin konutlarını rekor sürede tamamladık. Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle vatandaşlarımıza yeni evlerinin anahtarlarını teslim ettik.
Yurt dışında yaşanan afetlerde de yardım amaçlı projeler yaptık. Arnavutluk'ta depremin yaralarını sardık. Eli kanlı terör örgütünün neden olduğu yaraları sardık. Diyarbakır'dan Mardin'e, Hakkari'den Şırnak'a, terör mağduru vatandaşlarımızın konutlarını rekor sürede inşa ederek teslim ettik. Milletimizi bahçeleriyle buluşturduk, şehirlerimize rahat bir nefes aldırdık. Gelecek nesillerimizin daha yeşil ortamlarda yaşamasına imkan sağladık. Ayrıca ülkemizin önemli değerlerine sahip çıktık. Dünyanın göz bebeği, tabiat harikası Salda Gölü'nü koruyarak aslına yani bembeyaz kumsalları turkuaz rengine kavuşturduk. Tarihi kent meydanlarını yeniliyor, şehir içinde kalmış eski sanayi sitelerini şehir dışına çıkararak esnafımıza yeni işyerleri üretiyoruz. Ülkemizin gelecek yüzyılına damgasını vuracak kamu yatırımlarını gerçekleştiriyoruz. Konutun yanı sıra kamu binaları, camiler, hastaneler, sosyal tesisler, okullar, üniversiteler, öğrenci yurtları ve stadyumlar inşa ediyoruz. Bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkıyor, dünün güzelliklerini bugüne, geçmişin zerafetini geleceğe taşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla Türk mimarisinin en güzel örneklerini yeni projelerimize nakşediyor, şehirlerimizin ruhuna ve kimliğine uygun yeni projelerle geleceğin Türkiye'sini güvenle inşa ediyoruz.
Ben TOKİ konutlarını gördüğüm zaman iftihar ediyorum. Allah'ım sana hamdolsun.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Çorumlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut Dairesi Başkanlığı tarafından yatay mimari anlayışla yapımı gerçek, gerçekleştirilen Çorum Oğuzlar Gölbaşı Mahallesi Toplu Konut Projesi'nin hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir altmış konut için toplam hak sahibi sayımız elli iki adettir. üç artı bir otuz konut için toplam hak sahibi sayımız otuz adettir. Çekilişlerimiz Ankara on birinci Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Çekilişlerimizin Çorumlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve iki artı bir kuramızla başlıyoruz.
Toplamda altmış konutumuz, elli iki adet başvurumuz bulunmakta. Ankara on beş noterimiz şu anda ilk hak sahibini belirliyor.
On beş,
Hacer Cebeci konutu C iki blok birinci kat dokuz numaralı daire.
dokuz,
Osman Çopur konutu C bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
on,
Gülcan Gürbüz konutu C bir blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
altmış,
Hacer Kozan konutu C altı blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
kırk üç,
Sinan Akgül konutu C beş blok zemin kat altı numaralı daire.
elli,
Alaaddin Sarıkaya konutu C beş blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
sekiz,
Ali Gözel konutu C bir blok ikinci kat on beş numaralı daire.
kırk altı,
İbrahim Akgül konutu C beş blok birinci kat on bir numaralı daire.
otuz dört,
Mehmet Türemiş konutu C dört blok zemin kat dokuz numaralı daire.
yirmi beş,
Sefa Kozan konutu C üç blok birinci kat on numaralı daire.
otuz altı,
Kazım Karaağaç konutu C dört blok birinci kat on iki numaralı daire.
yirmi iki,
Abdullah Yıldırım konutu C üç blok birinci bodrum kat altı numaralı daire.
elli sekiz,
Hasan Memiş konutu C altı blok ikinci kat on beş numaralı daire.
üç,
Muharrem Keçik konutu C bir blok zemin kat yedi numaralı daire.
kırk sekiz,
İlhan Eşki konutu C beş blok ikinci kat on dört numaralı daire.
on bir,
Salih Koçyiğit konutu C iki blok birinci bodrum kat üç numaralı daire.
kırk,
Mehmet Ali Martinci konutu C dört blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
bir,
Oğuz Hantal konutu C bir blok birinci bodrum kat dört numaralı daire.
yirmi dört,
Sadık Köse konutu C üç blok zemin kat dokuz numaralı daire.
otuz sekiz,
Bekir Ceylan konutu C dört blok ikinci kat on beş numaralı daire.
yirmi üç,
Hüseyin Gözel konutu C üç blok zemin kat yedi numaralı daire.
on iki,
Yaşar Cebeci konutu C iki blok birinci bodrum kat beş numaralı daire.
dört,
Murat Yasak konutu C bir blok zemin kat dokuz numaralı daire.
Mehmet Ali Cebeci konutu C beş blok birinci bodrum kat üç numaralı daire. Mehmet Ali Avcı konutu C altı blok zemin kat yedi numaralı daire. Hüseyin Ayan konutu C altı blok birinci kat on numaralı daire. Abdullah Tiryaki konutu C beş blok birinci kat dokuz numaralı daire. Mehmet Deniz Çamiçi konutu C bir blok ikinci kat on üç numaralı daire. Ayşe Karaçam konutu C iki blok zemin kat sekiz numaralı daire. Alpaslan Afşar konutu C üç blok birinci kat on iki numaralı daire. Mustafa Kartal konutu C dört blok birinci kat on numaralı daire. Ali Akgül konutu C iki blok ikinci kat on dört numaralı daire. Şifa Sever konutu C beş blok ikinci kat on iki numaralı daire. Abdurrahman Akman konutu C dört blok birinci bodrum kat altı numaralı daire. Ali Akkaya konutu C altı blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Ahmet Arslan konutu C iki blok birinci kat on bir numaralı daire. Meryem Uluçam konutu C bir blok birinci bodrum kat altı numaralı daire. Ahmet Apaydın konutu C iki blok zemin kat altı numaralı daire. İdris Değirmenci konutu C üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Nefise Durmuş konutu C dört blok zemin kat yedi numaralı daire. İsmail Türemiş konutu C altı blok zemin kat dokuz numaralı daire. Kazım Öksüz konutu C üç blok birinci bodrum kat dört numaralı daire. Fatma Aydın konutu C üç blok ikinci kat on beş numaralı daire. Ahmet Ceylan konutu C dört blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Azime Gümüş konutu C altı blok birinci bodrum kat dört numaralı daire. Osman Uluçam konutu C iki blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
Ali Osman Kayıkçı konutu C bir blok birinci kat on iki numaralı daire. Mehmet Kula konutu C, C dört blok birinci bodrum kat dört numaralı daire. Ali Durmuş konutu C üç blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire. Merve Coşkun konutu C altı blok ikinci kat on üç numaralı daire. Hanım Yıldırım konutu C beş blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Oğuzlar. Çorum Merkez Oğuzlar Mahallesi iki artı bir kurağımızda elli ikinci son hak sahibimiz Abdullah Koçyiğit konutu C iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire oldu. Hayırlı uğurlu olsun. iki artı bir kuramızı tamamladık. üç artı bir kuramıza devam ediyoruz. üç artı bir konutlarımıza toplam otuz konutumuz, otuz hak sahibimiz bulunmakta. Ankara on beş noterimiz hazırlıklarını yapıyor. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. üç artı bir konut tipinde ilk hak sahibimiz Ayşe Yalçın, konutu C iki blok ikinci kat on üç numaralı daire. Ahmet Çoçak konutu C altı blok zemin kat sekiz numaralı daire. Mustafa Kemal Solak C üç blok birinci kat on bir numaralı daire. Kezban Kaplan konutu C beş blok zemin kat yedi numaralı daire. Burak Basmacı konutu C iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Ali Tiryaki C üç blok ikinci kat on dört numaralı daire. Habibe Çiğdem konutu C altı blok ikinci kat on dört numaralı daire. Faruk Ateş konutu C dört blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. Ali Ateş konutu C üç blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. İsmail Koçyiğit konutu C üç blok birinci bodrum kat beş numaralı daire. Ahmet Semerci konutu C dört blok birinci bodrum kat beş numaralı daire.
Ali Karakiraz konutu C altı blok birinci kat on bir numaralı daire. Adem Kıdak konutu C iki blok birinci bodrum kat dört numaralı daire. Nurseda Ahlatçı konutu C beş blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Emir Yunus Basmacı konutu C bir blok birinci bodrum kat beş numaralı daire. Hacer Akdemir konutu C beş blok birinci bodrum kat dört numaralı daire. Metehan Karaoğlan konutu C dört blok zemin kat sekiz numaralı daire. Güldane Damar konutu C dört blok birinci kat on bir numaralı daire. Celalettin Rumi Kılıç konutu C iki blok birinci kat on numaralı daire. Aysel Karaboya konutu C dört blok ikinci kat on dört numaralı daire. Hülya Kıdak konutu C bir blok ikinci kat on dört numaralı daire. Alaaddin Karakiraz konutu C bir blok zemin kat sekiz numaralı daire. Ahmet Bayrak konutu C bir blok birinci kat on bir numaralı daire. Dursun Çakmak konutu C üç blok zemin kat sekiz numaralı daire. Eyüp Kılıç konutu C iki blok zemin kat yedi numaralı daire. Fatih Çankal konutu C beş blok birinci kat on numaralı daire. Rahmi Beşçam konutu C beş blok ikinci kat on üç numaralı daire. Ali Uluçam konutu C altı blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. Ali Çörekçi konutu C altı blok birinci bodrum kat beş numaralı daire. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Oğuzlar Gölbaşı Mahallesi üç artı bir kuramızda otuzuncu son hak sahibimiz Abdullah Uluçam konutu C bir blok üçüncü kat on yedi numaralı daire oldu. Değerli Çorumlu hemşehrilerimiz, Çorum Oğuzlar Gölbaşı Mahallesi iki artı bir ve üç artı bir kuramızı tamamladık. Konutlarımızın Çorumlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.